İslam'ın Mekke'deki ilk günlerinde kafirler peygambere meydan okudular. Muhammed'in peygamberliğini kanıtlamak için bir mucize yapması. Onların meydan okumasına yanıt olarak peygamber bir gece Allah'a yalvardı. Allah'ın iradesiyle millete muhteşem bir işaret verildi. Ay, o parlak parlak küre iki ayrı parçaya bölünmüştü. Bir kısmı Hira Dağı'nın bir tarafında, diğeri ise diğer tarafında göründü. Kafirler bu mucizevi olayı kendi gözleriyle gördüler ama gerçeği reddettiler. Bu olay Kur'an'da Al-Qamar suresinde belirtilmiştir. Saat yaklaştı ve ay ikiye bölündü. Ve eğer bir mucize görürlerse yüz çevirirler ve derler ki, bu sihirdir. İnananlar için ayın bölünmesi büyük bir mucizeydi, Allah'ın gücü ve lütfu hakkında bir hatırlatıcıydı. Bu, Allah'ın ve elçisinin büyük gücünün bugüne kadar bir kanıtı olmaya devam ediyor. Ve inancın önemi.